Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Nazar duasi. Peygamber Efendimizin okuduğu nazar duası. Euzü bi kelimatillahitammati min şerri külli şeytanin ve hammatin ve min şerri kulli aynin lamme. Anlamı. Her türlü şeytandan, kem gözlerden, zararlı tüm şeylerden, bütün kelimelerin yüzü ve suyu hürmetine Allah'a sığınıyorum. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.